Ya ana sen neredesin ya? Sen neredesin? Neredesin?
Vallahi dedim biraz senin ablana geleyim.
He? Tamam da seni özlüyoruz ya, sürekli uzaklara gidiyorsun, ablama geliyorsun, abime geliyorsun. Niye bize sık sık gelmiyorsun?
Gene geliyorsunuz, gene size de geliyorum, siz de geliyorsunuz.
Canım anam, canım anam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
O benim canım annem.
Sağ olun, var olun, eksik olmayın oğlum.
Bütün kardeşler olarak annemi çok seviyoruz. Torunları da onu çok seviyor. O bizim her şeyimiz, her şeyimiz.
E, çok şükür, sağ olsunlar.
Hem annemiz hem babamız. O bizim her şeyimiz. O hakkını helal etmese biz hapı yuttuk arkadaşlar. Yani çoğu kişi diyor işte annesiyle video çekiyor, yok video izlesin diye falan. İnanın ki gerçekten öyle değil. Benim benim zaten videolarım izleniyor arkadaşlar, izleniyor.
Hayır, öyle değil ya.
Ben annemi çok sevdiğim için sürekli onunla videolarımın olmasını istiyorum.
Doğrudur.
Çünkü çoğu insan, çoğu insan diyor ya keşke annemle babamla bir fotoğrafım olsaydı.
E, doğru ya.
Çoğu insan. Ha, Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Öyle bir imkanım var.
Amin.
Annem yanımızda. Çok şükür Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Ondan bol bol video çekmeye çalışıyorum.
Herkesin.
Çünkü annemi çok seviyoruz arkadaşlar. Ha kimi diyor işte madem seviyorsunuz anneniz niye sizin yanınızda değil? Arkadaşlar annemiz diyor ki ben istediğim zaman size gelirim, istediğim zaman kendi evime geçerim diyor.
Tabii. Aynı öyle.
Ha hepimizin kapısı ona açıktır. Ona hep sürekli ısrarla diyoruz yanımızda kal. Şu anda diyor elim ayağım tutuyor diyor çok şükür. Ben diyor öyle gider gelirim diyor. Ben beni sık boğaz etmeyin diyor.
Sağ olun, var olun.
İstediğim zaman gider gelirim diyor.
Tabii.
Biz de onun üstüne fazla varmak istemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz yaşlı insanlar kalpleri çabuk kırılıyor. İnanın bazen istemeden de hani kalbi kırılsa defalarca özür diliyoruz. Elini öpüyoruz. Bazen ayağını bile öpmeye çalışıyoruz ki kalbi gene yumuşasın, iyi olsun.
Eksik olmayın oğlum.
He, Allah razı olsun. Annem benim.
Eksik olmayın, çok sağ olun.
Annemi çok seviyorum. Kim ne derse desin be anacığım. İster millet video için desin, kim ne derse desin.
Niye video için?
Herkesten Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun.
Ha, tabii.
Benim kalbim rahat yani. Ben annemi seviyorum. Ya kardeş olarak hepimiz annemi seviyoruz.
Ben hepinizden razıyım.
Torunları da seviyor. Evet. Ha bazı arkadaşlar e, çok ısrar etti. Annenle daha niye video çekmiyorsun diye. Ondan ben bugün geldim annemle tekrar video çektim. Annem benim için dünyanın en değerli, kıymetli varlığıdır.
Çok sağ olun. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun.
Annem benim, canım anam, canım anam, canım anam, canım anam.
Teşekkür. Sağ olun, eksik olmayın oğlum.
Allah seni başımızdan eksik etmesin anneciğim benim.